Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni açtım ikinci kanalımı tanıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Oyunlar Dünyası adında yeni bir kanal açtım arkadaşlarım. Zaten ilk videomu da attım, kendimi tanıtıyorum adlı videomu arkadaşlar. Bu kanalı niye açtım diye sorarsanız bu kanalda değişik oyunlar oynayacağım arkadaşlarım. Şöyle zaten videomu da attım. İkinci kanalımda kendimi tanıtıyorum arkadaşlar. Şu an kanalımda sekiz abone var. İsterseniz siz de abone olabilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımın linkini e, yorumlar bölümüne bırakacağım. İlk videomun linkini arkadaşlar. Siz de o linke basarak e, bu kanala gidebilirsiniz arkadaşlar ve abone olabilirsiniz. Videolar gelecek. Bu kanala niye video atmıyorum arkadaşlarım? E, yani birazcık yoğun oluyorum. Bu kanalla da ilgilenmek zorundayım. Ama emin olun ki videolar gelecektir arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.